Her şey ne zaman, her zaman Göztepe'nin yanında oldu. Bize her zaman destekleri oldu. Biz yirmi, yirmi bir tane yerel belediye, bütün belediyelere dilekçe veriyoruz Göztepe maçı için otobüs istiyoruz. Hiçbir belediye bize geri dönmüyor. Her zaman Allah bin kere razı olsun vekilim bize araba tahsis etti. Her zaman yanımızda oldu. Her şey Göztepe için hani. Her şeydir. Her zaman çağrısız kalmadı sesimize. Her zaman aradı. Her maç deplasman maçı bizi aradı. Bir ihtiyacınız, sıkıntınız var mı sordu. Bu kadar Göztepe'ye Göztepe destek vermek ise iş adamı olsun, belediyeler olsun. Hiçbiri bu sene Göztepe'ye destek vermedi. Sadece Mahmut Atilla Kaya bizim yanımızda oldu, sayın vekilimiz. Allah bir kere razı olsun. Taraftar da bunları biliyor. Rize maçında mesela aynı. Bolu maçında aynı. Sayarım size. Maç maç sayarım. Biz